Oha.
Bu ne?
Bu ne be?
Lokma.
Ne lan? He, bu bunun hası
Lan halka tatlı bu. Bayağı halka tatlı bu.
Ne güzel tükürüyor lan cihaz.
Yani şekli bir tek farklı.
Yapma ya.
Bunun kralı burada abi.
Aa, Donald.
Donut ha.
<laughs> Halka tatlı diyorlar. Aa, kumpir.
Patates.
Aha.
Kumpir mi?
Yok, bizdeki
Tereyağı.
Ne ya?
kumpir daha güzel. Bizdeki daha güzel.
Harbi kumpir.
Bir de bu harbiden bu kötü bu. Aa.
Bu kumpir değil lan. Bak bu iyiymiş ha.
Yenir işte. Bu yenir.
Ulan hiç dönerli kumpir yapan görmedim mi abi? Açsak mı Türkiye'de ya?
Kumpir değil oğlum o ya. Başka bir şey yapıyor, dur.
Mama o geçti bana.
Kumpir abi kumpir.
Koy üzerine, koy üzerine onu.
Hayır ya, hayır yok.
Bu ne alaka?
Şundan açmamız lazım abi.
Yok.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu harbi tutabilir buralarda.
Bu müthiş bir şey bu.
Dömpir. Chatten geldi isimle Dömpir.
Oy.
Ya birleştirmeyelim abi. Bak.
Oha.
Eyvah eyvah, bu çok iyi bir şey geliyor.
Çağrı abinin pizza.
Ne bu?
Hava pizza.
Ne pizza bu?
Çağrı abinin sevdiği pizza.
Ne turta turta.
Pizza pizza.
Ya ne turtası oğlum? Pizza görmüyor musun ya?